Merhabalar, ben Tuğba Sun. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Tutuluyoruz adlı başlıkla girdik. Evet, astrolojik olarak yılın en önemli dönemeçlerinden bir tanesini deneyimlemeye hazırlanıyoruz. Hadi alın sıcacık bir kahvenizi ve kahveniz eşliğinde 2024 yılının en önemli göksel olaylarından gölgeli ay tutulması, ilk tutulmasını yaşayacağız ve bizleri neler bekliyor? Buyurun gelin birlikte konuşalım. Ve sevgili dostlar, artık resmi bir şekilde tutulma mevsimine giriş yapmış bulunuyoruz, adım atmış bulunuyoruz. Hepimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hani şaka olsun, kazamız mübarek olsun sevgili dostlar. Peki tutulmalar neden bizler için bu kadar önemli diye merak ediyorsunuzdur. Artık astroloji çok daha fazlasıyla ön plana çıktı. Tutulmalardan korkmuyoruz. Bakın eski yıllardan beri tutulmaların içinde barındırdığı güçlü enerjileri sebebiyle etkilerini kadersel olarak bunu böyle adlandırabileceğimiz yüksek bir potansiyele sahip olabileceğini artık her birimiz biliyoruz ve bildiklerimizi siz astroloji sevenlerle paylaşıyoruz ama haddi de aşmamak çok önemli diye düşünüyorum. Ay tutulmaları aynı zamanda birer dolunaydır ama bu öylesi sıradan her ay hani bir yeni ay bir dolunay yaşıyoruz. Sıradan bir dolunay enerjisinden bahsetmiyoruz. Yapılan araştırmalarda dolunay zamanlarında insanların çok daha bakın fazlasıyla huzursuz ve uykusuzluk çektiği gözlemlenmiştir. Hani böyle birçok efsaneye ilham veren burada en tanıdık simge nedir? Kurt adam efsanesidir değil mi? Ayın o karanlık doğası, hani şöyle gökyüzünü başınızı kaldırıp baktığınızda koskocaman endamıyla, parlaklığıyla gök kubbede bize gülümseyen ayın içinden mitolojik olarak biliyorsunuz kurt adam çıkıyor değil mi? Dolunayda özellikle demek ki insanların birazcık insani özelliklerini yitirip burada vahşi bir doğaya da dönüşebileceklerini de bize anlatıyor. Hani burada artık ayın medcezirler olayıyla nasıl bir çekim kuvvetinden kaynaklı, bakın okyanuslar, denizler değil mi? Burada bir hareket gözlemleniyorsa demek ki bizim de beyinsel olarak, zihinsel olarak burada kuvvetli bir fiziksel ve kimyasal, aynı zamanda hormonal, aynı zamanda duygusal olarak iniş ve çıkışlara yaşayabilmemiz olasıdır. Bu değişimleri önemli olan hayrımıza kullanmak çok önemli. Ruh halimize demek ki bu davranışlar fazlasıyla yansıyor. Düşünce sistemimizde değişikliklere yer veriyoruz demek ki. Fazlasıyla kurt adam olduğu için agresiflik var demek ki. Bunu da unutmayalım.
Dolayısıyla artık bu etkilerin bizleri ay tutulması zamanlarında o zaman çok net bir şekilde duygusal kimyamızı, dengemizi korumakta zorlanabileceğimizin işaretçisidir. Bireysel olarak demek ki iç dünyamızda inişler ve çıkışlar, ama böyle sıradan bir iniş ve çıkıştan bakın bahsetmiyoruz. Bunlar normal. Şimdi terazi koç aksı tutulmalarına ay düğümlerinin de geçmesiyle birlikte bunu 2023 yılında birçok videomda bahsetmiştim. Terazi burcunda ne var? İkili ilişkiler var, sosyal ilişkiler var, hak, adalet, eşitlik ki bu dönemde çok fazlasıyla sosyal adaletsizliği, daha fazlasıyla hak, adalet konularını tartışıyor olacağız. Denge konularıyla da yakından alakalı olduğu için de. Kısacası ilişkilerimizin bakın çok net bir şekilde zorlanabileceği bir zaman dilimini işaret ediyor. İlişkiler adına önemli kararlar almak niyetindeysek, bu bitiş de olabilir, başlangıç da olabilir, bir evlilik kararı, bir ortaklık kararı da olabilir sevgili dostlar. Birazcık bu önemli kararlar bireysel olarak hayatımızda kapıya tık tık vuruyorsa demek ki önemli kararlar almaktan ve bunları uygulamaya adım atmaktan biraz daha kaçınmak sanki bizler için biraz daha faydalı olacaktır diye eklemek isterim. Unutmayın, Merkür de çünkü Koç burcunda ve gerileme hareketine doğru ilerliyor. Aldığımız kararları, alacağımız veya almaya niyetlendiğimiz kararları hani birkaç kez gözden geçirmek daha önemli olacak. Ve ne dedik? Tutulma mevsimine adım atmış bulunuyoruz resmen sevgili dostlar. Ve iki tutulma arasındayız. Bakın tutuluyoruz başlığıyla girdik. Adı üzerinde tutalım kendimizi. İki tutulma arasında eski alimlerden bize nakledilen bilgilerin içinde hani bir şeyi başlatmamak bizler için daha doğru olacaktır. 8 Nisan'da gerçekleşecek bir de güneş tutulması var. Evet, bu tutulma bizim ülkemizden gözlemlenmiyor. Fakat Natal Mars derecemize çok yakın bir dereceyle gerçekleşiyor bu tutulma. Ve demek ki bunun Mars'ın enerjisi bizim ülke topraklarımızda, halkımız adına da çok daha fazlasıyla ön planda kendini tezahür ettirecek. Tutulmaların izlendiği, iz düşümü yaptığı bölgelerde ama 28 Ekim ay tutulması da bizim ülkemizden gözlemlenmişti. Bunu da hatırlatmak isterim. Bu bölgelerde yaşayan insanlarda, ruhlarda tutulmanın daha çok etkisinin olduğu düşünür ve hayatlarında da önemli değişimlerin olması beklenir sevgili dostlar. İnsanlar üzerinde bakın fizyolojik, zihinsel olarak demek ki psikolojik olarak güçlü bir enerjiyi Açığa çıkardığı için, bunu bizlerin üzerine yansıttığı için tutulmalar bizler için çok önemlidir diyebiliriz. Yerkürede nasıl değişikliklere sebep oluyorsa, bakın yerküreyi etkileyen bir enerji, demek ki bizlerin de bireysel olarak manyetik alanlarını, eterik bedenlerinin enerjisini etkilediğini çok net bir şekilde söyleyebiliriz ve büyük olayları ve etkileri, tutulmalar, kadersel etkileri de hayatımıza beraberinde getirir. Şimdi Güney Ay düğümü tarafında gerçekleşen bir tutulmadan bahsediyorsak demek ki hem bireysel olarak hem dünya genelinde biraz daha zorlu bir tutulma olabileceğini çok net söylemek isterim. Burada geçmiş hesapların, adeta belki de kapanması gereken defterlerin, karmik gibi düşünebiliriz. Karmik bir tutulma enerjisinde olduğumuzu çok net söyleyebiliriz. Öncü bir burçta gerçekleşiyor. Terazi öncü bir burçtur. Bunun da demek ki etkilerinin önümüzdeki süreçte çok daha bakın hızlı bir şekilde kendini göstereceğinden bahsedebiliriz sevgili dostlar. Ve şimdi ülkemizin 5 derece terazi burcunda gerçekleşen bu ay tutulması tam da başta söylediğim gibi Mars derecesi üzerinde enerjisini tezahür ettiriyor. Evet, ülkemizden gözlemlenmiyor. Bu sebeple hadi başta onun için size bunu anlattım. Biraz daha yumuşak hissedebiliriz bu tetiklenmeyi. Fakat natal Mars'ımızın tutulma tarafından tetiklenmesi beraberinde bakın ülkemiz adına, bizler adına, halklar adına ve bizi yönetenlerin belki de inisiyatifi ele alırken yönetme kabiliyetlerinin özellikle dış arenalarda, dış ülkelerle olan ilişkimizde, ticari faaliyetlerimizde, belki de askeri olarak yapılabilecek operasyonlarda birazcık burada testten geçebiliriz sevgili dostlar. Umarım başımıza dert açacak oyunlar içine ülke halkı olarak çekilmeyiz. Çok net acelecilik ülke halkımıza, bizlere, yöneticilerimize bu süreç içinde zarar getirebilir. Dördüncü evdeki ülke topraklarımızı anlatan bir Mars'tan bahsediyorsak bakın Mars enerjisidir bu. Ya yakar ya yıkar diye çok net bir şekilde belirtmek isterim. Bir de Uranyen prensipte hani böyle dünya astrolojisi gözüyle de bakacak olursak özellikle 2023 yılından bu yana fazlasıyla bunu size birçok canlı yayında da paylaştığım videolarda da belirttim. Tekrar belirtmek isterim. Marmara, Karadeniz, boğazlarımızda önem arz edebilecek durumları yaşayabiliriz sevgili dostlar. Allah korusun Mars'a, natal Mars'ımıza baktığımızda Heptatisios Admetos'la birlikte oluşturduğu kardinal Neptün, Toro, Livitana biraz bize burada bakın maden ocaklarını 2023 yılında çok fazlasıyla yine paylaştığım bir konuydu gündemde. Maden ocakları Allah korusun hani yer altında gaz sıkışması kaynaklı yaşanabilecek patlamalar, Grizu gibi hani burada maden ocaklarına fazlasıyla dikkat çeker. Aynı zamanda Heptatisios Monday astroloji olarak bakarsak bize bir ülke içindeki uyuyan yanardağları işaret etmektedir. Demek ki volkanik aktivitelerde hem dünya genelinde hem de bireysel olarak bizim ülkemizde birazcık dikkat çekici olabilir sevgili dostlar. Bunu da 2023 yılında yine çok üstüne basa basa anlatmıştım. Çünkü 2023 yılına girmeden önceki Solar Return haritamızın hesaplamasına denk gelmişti bu kardinal bizim. Ve 2023 yılında asrın felaketini yaşayarak girdik 2023 yılına. Hani adeta Welcome to Real World oldu 2023 yılı uyuyan insanlık adına ve bizler adına. Şimdi böyle gündemlerimiz üzgünüm olabilir. Umarım hani canımızı yakacak kazalar oluşmaz sevgili dostlar. Mars neydi? Patlamalar, yangınlar, askeri operasyonlar. Aynı zamanda 2024 yılı ile ilgili öngörü yaptığımız Solar Return haritamızda da bu yıl 4. evimiz yükselmişti. Yani bunun meali ülke topraklarımızın güvenliğinin çok daha fazlasıyla ön planda olacağı konuları bize hatırlatmaktadır sevgili dostlar. Ve ay sonu itibariyle bakın Neptün aynı şekilde bir evrensel deprem göstergesidir sevgili dostlar. Biraz denizlerden gelebilecek bakın sismik depremler, gemi kazaları, dediğim gibi boğazlarımız Karadeniz, Marmara önem arz edebilir sevgili dostlar. Özellikle Yunanistan'da bir asteroidimiz var. Icarus asteroidi bize bu bölgeyi anlatmakta. Burada hani bu bölgelerde uçak kazaları, sismik hareketler, deprem fazlasıyla depremsellik, sismik hareketler de ön planda olabilir. Ve yeni girdiğimiz Koç Ingress haritasını da sizlerle paylaştım. Bakın sulardan bulaşan salgın hastalık riskini bolca zaten konuşmuştuk. Şehir sularına, içme sularına karışabilecek zehirler gibi gündemler, hani lağımlar gibi karışma olabilir. Balıkçılığın da fazlasıyla etkilenebileceği bir dönem. Sevgili dostlar, Mars derecemize yakın düşen bu tutulma aynı zamanda bakın ay halk değil mi? İnsan hareketlerine de yansıyabilir. Halkın duygularına da çok net bir şekilde yansıyabilir. Yani bizler de daha çok agresyona, böyle savaşvari eylemlere, hırsa, konuşmalara, hareketlere fazlasıyla çekilebiliriz sevgili dostlar. Bize çok net bir şekilde sükunet düşer. Topraklarımızın bu iç güvenliğinin alarm vermesinin işaretçisi de olabilir sevgili dostlar. Bireysel olarak hayatlarınızda da lütfen bu tutulmada bir dönüp 2005-2006 yıllarına bakın. Özellikle güneş tutulmasında da 2023 yılı, 2022 yılında size yazdığım story'yi birkaç kez hatta defalarca hatırlattım. Bakın Çernobil faciası var Nisan 1986 yılında ve aynı güneş tutulması serisi ailesinden bahsediyoruz burada sevgili dostlar. Bu da 1986 yılında hani dünya astrolojisi olarak bakarsak burasıyla bağlantılı.
Bireysel olarak şöyle bir hayatlarınıza bakın. 2005-2026 yılında neler vardı, neler oldu, neleri yanlış yaptınız? Bakın karmik enerjiden de karmik bir hesaplaşma içeren ay tutulmasından da bahsediyoruz sevgili dostlar. Ve hani tutulma anında ufukta ikizler yükseliyor sevgili dostlar ve bu burada bakıyorsunuz 5. evde söz hakkı var, 12. eve çalışıyor olması. Bakın çocukları etkileyecek bir hastalık umarım söz konusu olmaz ama olabilir. Eğitimleriyle ilgili yeni kararlar gündemde yer alabilir. Umarım kısıtlamayı beraberinde getirecek durumlar yaşanmaz. Şöyle de okuyabiliriz. Başka ülkelerde belki salgın sebepli, sağlık sebepli kısıtlanmalara gidilebilir sevgili dostlar. Özellikle yeni gireceğimiz, hani Eylül ayında yeni dönem açılıyor ya, burada eğitim hayatında gecikmeler, bazı değişimleri bize düşündürebilir. Umarım okulların geç açılması gibi sorunlar, kısıtlamalar çocuklarımızla ilgili gelmez. Aşılarla ilgili durumlar, hani belki artık çok fazlasıyla bunların sağlığa olan etkileri sebepli gündemler yine önümüzde duracak gibi gözüküyor sevgili dostlar. Yine bir aşı konuşması da olabilir önümüzdeki gündemde. Bakın fazlasıyla böyle baktığımızda da aynı zamanda parti kapatılması gündemde olacaktır diye düşünüyorum. Aynı zamanda sevgili dostlar bu yani Mars enerjisi beni açıkçası birazcık huzursuz ediyor. Ne kadar ülkemizden gözlemlenmese de ülkemizde bir iç kargaşayı işaret edebilir, işaretçisi, habercisi olabilir. Lütfen sağduyu, sükuneti tercih edelim ki bir seçim arifesindeyiz. Umuyorum güzelliklerle olsun, kavgayla, dövüşle yani hiçbir yere varamıyoruz artık, bunun farkına varalım. Şiddetli yağışı aynı zamanda sevgili dostlar birinci dekanında gerçekleşiyor olması, kötü hava durumları, bakın fırtınalar, şiddetli bir dolu yağışıyla gündemde olabilir. Yani hani böyle durumlar yaşanabilir. Ve aynı zamanda bakın Nisan ayı gerçekten kontrollü geçirilmesi bir Nisan ayıdır. 10 Nisan'dan sonra enerjinin vitesi ciddi yukarı yönlü olabilir. Yaz aylarını zaten sizle bolca konuştuk. Bakın sonbahar özellikle Ekim ortasından itibaren Kasım ayı bize fazlasıyla tedbirli olmamızı işaret ediyor. Duygusal konular, duygusal kararlar var. Hak, adalet konuları, eşitsizlik, sosyal eşitsizlik, ekonomi. Zaten bunu birçok videoda sizlerle çok uzun zamandır konuşuyorum sevgili dostlar. Böyle eşitsizlikle beraber bakın iç kargaşa, dedikodular, bu dönemde cesur hani böyle yöneticiler adeta Merkür Koç'ta barış ve savaşı iç içe geçirebilirler sevgili dostlar. Fazlasıyla bunlar gündemde olabilir. Koç, terazi, Aksındaki bu tutulmalar, teraziler, koçlar, yengeçler, oğlaklar, bizler çok daha fazlasıyla etkileniyoruz sevgili dostlar. Şunu unutmayın, geçmişten ders alınması şart bir tutulmadayız. Bu tutulma bize bireysel olarak hayatlarımızda da her türlü ikili ilişkimizde de alma verme dengemizi korumayı öğretecek ve aynı zamanda çok net bir şekilde şunu söylemek istiyorum. Hayır demeyi artık her birimiz öğreniyoruz sevgili dostlar. Buraya 8 Nisan'daki güneş tutulmasında şimdi kısacık bu videoda eklersem hem bireysel olarak bakın hem de dünya genelindeki halklar olarak bakın belki yıkılabiliriz, dibi görebiliriz ama adeta küllerimizden doğacağız. Hani ben bunu şöyle okuyorum, karanlıktan aydınlığa belki de çıkmamıza vesile olacak bir tutulma enerjisinden bahsedebiliyoruz. Ama ayın Mars'la olan teması halkın birazcık içsel olarak agresifleşebileceğini, halk içinde aynı zamanda bizim ülkemizden bahsediyorum, anlaşmazlıkların ortada olabileceğini, patlamalar, yangınlar, Allah korusun bu biz ama aynı zamanda hani böyle kan davaları, tamam mı? Çok fazlasıyla kazalar artabilir sevgili dostlar. Hani kendi içimizde askeri konular çok daha fazlasıyla ön planda olurken halk olarak kendi içimizde bir savaş rüzgarı lütfen estirmeyelim. Ki size Güneş'in Koç burcuna giriş anı haritasında bahsettiğim gibi fazlasıyla orada da ayın Aslan burcunda ve 6. eve çalışıyor olması bakın ateşli salgın hastalıklarda artış yaşanabileceğini bize çok net anlatabilir sevgili dostlar. Birazcık hani benim için doğru olan her yol mübahtır anlayışındaki belki de bizi yöneten yöneticilerin adeta bir dediğim gibi savaş ve barışı iç içe geçirecekleri bir gündem var bizleri bekleyen. Geçmişten ders alalım sevgili dostlar. Biraz da artık hayır demeyi her türlü ilişkimizde öğrenelim ve artık hiç kimsenin bizleri inançlarımız üzerinden sömürmesine, sömürdükleriyle kendilerine prim yapmasına her türlü hayatın arenasında fırsat vermiyoruz. Geçmiş yaşanmışlıklarımızdan güzelliklerle ders alabileceğimiz hepimizin hayrına güzel bir tutulma olması dileğiyle sevgiler, mutlu günler diliyorum.